Değerli izleyenler, Aliyev, kardeşimiz Aliyev Türkiye'ye neden gelemez? Evet, kafamızı kurcalayan sorulardan bir tanesi. Türkiye'ye neden gelmiyor veya gelemiyor? Evet, Azerbaycan ve Türkiye arasındaki ilişkiler tavan yapmışken, Karabağ'da zafer kazanılmışken Aliyev neden gelemiyor? Dost düşman çatlatılmıştı, evet, zafer kutlamalarında. Evet, Sayın Erdoğan'ın konuşmaları da tabii ki yayınlanmıştı tüm televizyonlarda. Yani Karabağ'daki bu zaferin ardından Türkiye'de bir zaferin kutlamasını daha yapılması ve olası ikili ilişkilerde önemli anlaşmaların imzalanması için Aliyev Türkiye'ye neden gelemiyor? Evet, soruyoruz, neden gelemiyor? Hani derler ya, bu ilişkilerde özellikle hiçbir süre vermeye gerek yok. Kardeş çayı koyun geliyorum. Bu kadar yakın iki ülkenin lideri Sayın Cumhurbaşkanımızın Bakü'ye ziyaret yapmasına rağmen Erdoğan'a ziyaret neden yapılamıyor? Evet, Aliyev'den bunun izahatı bekleniyor. Putin mi yasakladı deniyor. Evet, Putin mi yasakladı deniyor. Üzücü ama gerçek. Çünkü iki ülke bir zafere imza atmış. Bunun Türkiye'de de kutlanması gerekmez mi? Bunun artık bir şekilde kutlanması gerekmez mi? Tabii ki gerekiyor. Ama ne olursa olsun bu kadar ivme, bu kadar çalışmalar varken bir şekilde artık iki ülkenin liderleri Türkiye'ye neden buluşamıyorlar? Bu konuda rivayetleri açıklayalım. Rusya'nın özellikle son sarılma görüntüleri ve Karabağ'daki zaferden sonra Aliyev'e fren bastırdığı, Aliyev'i frenlediği söyleniyor. Rusya, Azerbaycan Cumhurbaşkanı ile Türkiye'nin askeri işbirliği ve askeri üs anlaşması yapmasından mı çekiliyor? Evet, bu anlaşmanın olmaması için Rusya'nın özellikle en son yapılan görüşmelerden birisinde Türkiye Cumhurbaşkanı ile Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın bu görüntülerinin Kremlin'de çok soğuk rüzgarlar estirdiği söyleniyor. Yani Ankara'da Aliyev'in bu rüzgardan etkilenip askeri üs anlaşması yapmasından çekinen Ruslar çareyi Aliyev'e sakın Türkiye'ye gitme telkini yapmakta bulmuşlar. Bunları üzülerek söylüyorum. Neden kardeş ülkenin lideri Rusya'nın bilmem ne şehrine gider ve orada yüzü asık bir şekilde geri döner? O zaman oraya canı sıkkın bir şekilde giden Aliyev'in Türkiye'ye gelmesini anlamak mümkün mü? Gelmemesini anlamak mümkün mü? Türkiye güvendir. Türkiye rahatlıktır. Dağlık Karabağ'da yapacak çok iş vardır. Hankendi Şuşa esirdir. Hocavent Hocalı, evet, o gözyaşlarımızın deniz yaptığı Hocalı esirdir. Hala bizi çağırmaktadır. Böyle bir durumda Aliyev'in Türkiye ziyareti en önemli elzem gerçeklik iken Aliyev neden gelememektedir?
Ben Putin baskısında yoğunlaştım. Ama bazı rivayetler daha var. Özellikle dünya kamuoyunu Türkiye ve Azerbaycan birlikleri üzerine çok çekilirse Azerbaycan'a daha çok baskı yapılacağı düşüncesi. Bu konuya pek zayıf bakıyorum çünkü Türkiye savaş sırasında açıkça desteğini ilave etti. Dedi ki gerekirse savaşırım. Hangi ülke bunu yapabilir, değil mi? Hangi ülkeler bunu yapabilir? Hangi ülkeler gerekirse savaşırım diyebilir? İşte Türkiye bunu yapıyor. Türkiye kardeşliğinin gereğini yapıyor. Her yerde destek ama Türkiye'de Aliyev'in özellikle Türkiye ile stratejik anlaşmalar yapmasından çekinen Putin'in bu kardeşliği engellemek, bu birliği beraberliği engellemek adına her şeyi göze alacağı konuşuluyor. İşte Türkiye'nin Azerbaycan'la çok daha güçlü yarınlara koşmasını engellemek isteyen Rusların Mihriban Aliyev ayağıyla da Türkiye'ye yapılacak geziyi ertelettiği yönünde. Mihriban Aliyeva'nın Putin'den aldığı üstün cesaret ve devlet adamlığı ödülünü unutmamak gerekiyor. Moskova'ya gittiğinde bu ödülü almıştı ve bu ödülü aldıktan sonra da gerçekten bizler de bazı gelişmelere tanık olmuştuk. Ama şu husus bir gerçek ki artık şu olay çığırından çıkmıştır. Çığırından çıkan durum Aliyev'in Türkiye'ye gelmemesinin şaşırtıcılığını hala korumasıdır. Hangi nedenleri sayarsak sayalım, nedenlerini söylersek söyleyelim, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı ziyaret, Sayın Cumhurbaşkanımızın o yaptığı ziyaretten sonra, özellikle zafer gününden sonra Aliyev'in bir günlük çalışma günü bile olsa gelmemesini şaşkınlıkla izliyoruz değerli izleyenlerim. Şaşırmamak gerekli mi? Yani şaşırmamak doğal değil mi? Gerçekten bu zararın bir an önce telafi edilmesi ve bu iki ülke bu kadar kardeş de Aliyev neden bir Türkiye'ye gitmiyor diye söylentiler uçuşuyor. İşte Aliyev, bunlara lütfen cevap vermeni istiyoruz. Bir şekilde bunlara karşılık vermeni istiyoruz. Bütün kardeş Azerbaycan halkım ekonomik anlamda gelişim istiyor. Gel Türkiye'ye, buradaki fabrikaları gez, buradaki işletmeleri gez, buradaki ekonomik alandaki çalışmaları gör. Azerbaycan'dan işçi nasıl getiririm diye konuş. Şehirlere git, fabrikalarla görüş. Azerbaycan'ın en azından oradan belli işçi yönünden getirmek için anlaşmalar yap. Ya bunları yap. Dış dünyada zaten soyutladın ülkeyi.
Putin'le çok yakın olduğun için, o zamandan yakın olduğun için şimdi Türkiye'ye yanaştın ama tabii ki bunu daha da güçlü adımlarla perçinlemen gerekiyor Sayın Aliyev. Keşke bunlar oluşsa, bu kardeşlik fiili anlamda sahada kendini çok daha iyi gösterse. Evet, temennimiz geciken bu ziyaretin bir an önce Türkiye'ye gerçekleşmesidir. Bu ziyarette Şuşa'nın güvenliği, birçok yerin güvenliği, çok güvenli bir ortamda görüşülecek. Rusya'nın dinleme imkanının ortasında, evet, Rusya'nın dinleme imkanının dışına çıkılacaktır. Çünkü üzüntümüz şudur ki Rusya'da, işte Azerbaycan'da, Bakü'de Rusya'nın dinleme ve özellikle gelişmelerden haberdar olma özelliği çok yüksektir. Bu yüzden Aliyev'in görüşmelerde sadece Hasanov'u yanında bulundurması zaten buna bir delildir. Sadıkov'la ilgili durumları da görünce devlet içinde ne kadar yuvalandığını Rusçuların bir kez daha ortaya konmuştur. Önemli bir yuvalanma gerçekleştirmişlerdir. Bu yüzden hepimizin yapacağı tek bir adım vardır. Hızlı, seri ve emin bir şekilde hareket etmek ve başarılara koşmaktır. Bu gerçekleştirildiği takdirde, bu olduğu takdirde çok daha kazançlı olacaktır Azerbaycan. Bakın, Türkiye'deki tesisleri gezecektir. Aliyev Türkiye'de askeri tesisleri gezecektir. Aliyev özellikle iş bulamayan Azerbaycanlı gençler için Türkiye'de belli bir talepte bulunacaktır. İşletmeleri gezecektir. Türkiye'ye acilen gelmelidir. Askeri üs anlaşmasını gerekirse burada yapmalıdır. Türkiye'den ek güvenceler almalıdır. Türkiye gibi kardeş ülke hiçbir yerde bulunmaz. Artık Türkiye'ye gelmeme durumunu ortadan kaldırmalı veya buna açıklık getirmeli. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat daveti vardır. Evet, daveti vardır. Sayın Akar açıklamıştır. En son gezilerinin birisinde hatırlıyorsunuz. Lütfen Aliyev, Türkiye ziyaretini artık erteleme. Dünya bu işe garip bakıyor. Evet değerli izleyenler, Aliyev'in Türkiye'ye yapacağı ziyaretle alakalı ve yapmasını gerektiğini düşündüğümüz ziyaretle alakalı yayınımın sonuna geldim. Doğru bir konuya değindiğime inanıyorum. Kardeşsak kardeşlik yerine gelmelidir. Görüşmek üzere değerli izleyenler.